Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar bu yeni gelen güncellemeyi inceliyoruz. Evet arkadaşlar, bu güncelleme çok iyi bir güncelleme. Rainbow High ve işte Ramazan güncellemesi arkadaşlar. Bu arada herkesin orucu inşallah güzelce geçer arkadaşlar. Dualarınız kabul olsun bu ay inşallah arkadaşlar. Benim de doğum günüm çok yaklaşmak üzere arkadaşlar. Neyse hadi uzatmadan videomuza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada hala sevgililer gününden kalma bazı şeyler var böyle. Bu ışıklar sanırım yeni gelen bir güncelleme olmuş arkadaşlar. Hani mesela şu evi görüyorsunuz ya arkadaşlar, bu ev. Hani işte bunların moda şeyleri var ya. İşte sanırım bu da böyle sevgililer günüyle moda şeyini karıştırmışlar. Yalnız bu köprüyü çok sevdim arkadaşlar. Özellikle ağaçlar çok tatlı değiller mi? Hani birkaç önceki seneki cupcake güncellemesine benzemiyor mu? Hani cupcake değil de böyle sürekli hani gökkuşağı gibi cupcake'ler vardı ya. Bu arada arkadaşlar bu adminle Nimda çok değişik değil mi arkadaşlar? Bu admin ve glitch'in üstünü giyiyor. Şöyle bakalım. Arkadaşlar bu admin bu arada glitch kesinlikle. Bakın hatta okuyalım şeylerini. Ne diyor? Selam PKXD vatandaşı. Gerçek admin benim. Buradaki her şeyin sahibiyim. Sence de her şey aşırı renkli değil mi? Evet arkadaşlar, bu glitch kesinlikle renkleri gidermek istiyor. Bence de öyle. Bu yüzden tüm bu fazla renklerden kurtulmaya karar verdim. Evet arkadaşlar. Kardeşim bugün çok tuhaf davranıyor. O biraz sıkıcı diyor Yıldız arkadaşlar. Evet arkadaşlar böyle. Neyse. Evet arkadaşlar. <clears throat> Sesim. Evet arkadaşlar, bakın yeni güncelleme. Şuradaki şeyden arkadaşlar, yani bu yandan falan tıkladığınız şeyden arkadaşlar. Böyle bunları alabiliyorsunuz. Ben arkadaşlar da şu yoldaşı aldım sadece arkadaşlar. Şu dans arabası falan alacağım inşallah. Helikopteri çok istiyorum. Bakın arkadaşlar ben bunu aldım. İşte bu elması aldım, parayı aldım. Zırhı aldım. Zırh çok güzel zaten. Şu Dolphin'i çok istiyorum. Dolphin! Yedi arkadaşımı davet etmem gerekiyor ama. Neyse arkadaşlar. Bu arada bu Fashion Star yeniden gelmiş. Ama bakın Rainbow High şeyle gelmiş. Vay be, Ruby, Jade ve Amaya gelmiş arkadaşlar. Çok güzel. Bir de bunların sarıları var arkadaşlar. Sarı falan var. Evet. Bir de bakın arkadaşlar bu NPC'leri bul. Daha fazlasını ne zaman ortaya çıkacağını görmek için tekrar kontrol et. Arkadaşlar ben bir tanesini buldum, şu arkadaydı ya. Evet bu arkadaşlar buradaydı. Ben denemek için baktım. Karaydı böyle renklendi. NPC'leriydi o zaten. Onların nerede olduğunu ayrıca video olarak çekeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Buradaki sevgililer günü şey gitmiş bu arada bakın. Şöyle bir şey gelmiş. Ay güzel ama sanki çiftlik şeyine güncellemesini hatırlatmıyor mu arkadaşlar? Bence öyle yani. Bakın. Buralar aynı. Ha, bu arada bak. Aa, arkadaşlar. Şuna bakın. Şuna bakın, görüyor musunuz? Oha. Çok iyi. Çok güzel değil mi? Palyaço yalnız suratı biraz korkutucu ya. Neyse arkadaşlar bakın. Çok iyi ya. <laughs> Evet arkadaşlar ararken bulduk ha. Tamam şimdi arkadaşlar bu gökkuşağlarından çıkabiliyoruz. O çok güzel bir şey olmuş bu. Burada da sürpriz kutu vardı arkadaşlar. Ben bunu aldım. Evet. Bakın arkadaşlar şuna bakın. Deniz bile gökkuşağı gibi değil mi? Bu arada şu görüyorsunuz hani evlerin olduğu yerdeki gökkuşağından çıkılmıyor arkadaşlar.
Evet. Ağaçlar bile çok güzel bu arada. Bakalım. Bakın 2 yazıyor şu anda. Evet arkadaşlar, ben başka ne var diye bakarken siz de abone olursunuz inşallah. Evet arkadaşlar. Buradaki taşları çok sevdim ben bu arada. Keşke gerçek hayatta da olsa arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın PKXD yazıyor. Bu arada arkadaşlar, bana göre bu doğal taşlar ya böyle uzaylı şeyinden kalma arkadaşlar. Yani hani sonuçta çiftlik güncellemesine benzer şeyler de var ya arkadaşlar. Ya bu uzaylı taşları olabilir ya da arkadaşlar doğal taşla ilgili şeyler geliyor olabilir arkadaşlar. Yani mesela değerli madenler falan, onları aldığımız zaman böyle değişeceğiz falan olabilir arkadaşlar. Bence çok güzel olurdu bu arada. Şu bulutlara acaba kuşla uçarak gidebilir miyiz arkadaşlar, bilmiyorum. Baksanıza her yerde doğal taş var arkadaşlar. Doğal taş. Neyse. Evet arkadaşlar, bu çok güzel bu arada, bakın. Dönme dolaba bakın. Çok güzel. Burası da değişmiş zaten. Arkadaşlar burayı da zaten herkesten görmüşsünüzdür. Burada yani çocuk ayakkabı falan oluyor. Onun videosunu ayrı olarak çekerim arkadaşlar. Rainbow High okul değişmiş arkadaşlar. Gelin okula bakalım. Evet arkadaşlar, yükleniyor şu anda. Evet arkadaşlar, bakın Rainbow High. Bakın ne geliyor. Geliyor arkadaşlar, bir değişiklik yok bunda. Ama şunlara bakar mısınız, her yerde satılıyor. Rainbow High biliyorsunuz yani Rainbow kafa. Biraz korkutucu mu olmuş ne? <laughs> Biraz değişik olmuş bence. Çok değişik. Neyse ne işte. Tahta da yani kim yazdıysa bu yazıyı çok iyi yazmış. Şu anda sınıfta pek bir değişiklik göremiyorum arkadaşlar. Devam. Arkadaşlar Rainbow High çok güzel. Müdürün odası çok güzel. Burada da sürpriz kutu falan vardı arkadaşlar. Yürüyoruz. Çok güzel. Neyse işte Rainbow High falan filan. Çok güzel arkadaşlar, ben çok beğendim. O zaman arkadaşlar hepinize görüşürüz arkadaşlar o zaman. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. İnşallah bu ay diledikleriniz kabul olur arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Biraz sıkıcı gelebilir arkadaşlar. Daha bu YouTube işine yeni başladım. Ama sizi çok sevdiğimi unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.